Teknik imkanlarıyla Avrupa'daki en başarılı veterinerlik fakültelerinden biri oldu.
Cumhuriyet tarihinin ilk veterinerlik fakültesi olan Fırat Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi en iyiler arasına girdi. Binlerce veteriner hekim yetiştiren fakültenin Avrupa Veteriner Eğitim Kurumları Birliği'ne yaptığı akreditasyon başvurusu kabul edildi.
Bunlardan şey yapmayın, tedirgin olmayın.
Yetkililer gelip bunu yerinde değerlendirdiler ve geçen bu hafta çarşamba günü de Avrupa Veteriner Fakültelerinin akredite eden kurumdan üniversitemize, Fırat Üniversitemizin tam akredite edildiğini bize bildirdiler.
Deneyimli akademisyenleri, teknik imkanları ve başarılı eğitimiyle adından söz ettiren üniversitenin başarısı Avrupa'ya taşındı. Yıllarca süren değerlendirme sonucunda Fırat Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi'nin alanındaki başarısı tescillenmiş oldu.
Böyle bir belgenin alması da aynı zamanda bundan sonra üniversitemizi, veteriner fakültemizi tercih edecek öğrencilere ciddi bir avantaj sağlayacak. Yani şu anda veteriner fakültemiz dünyada en üst düzeyde eğitim veren bir fakülte haline geldi bu sertifikayla. Bu belgelemiş oldu.
Fırat Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi böylece Türkiye'de Avrupa Veteriner Eğitim Kurumları Birliği tarafından akredite edilen ilk fakülte oldu.